Arkadaşlar yine bir Call of Duty Mobile'da daha karşınızdayım. Cephe hattında mükemmel savaşlar atacağız. Fazla söze gerek yok. Hemen geçelim. Güzel bir savaşlar atarım. Birincilik ve en çok adam vurma bizde olması lazım. Bizim hedefimiz her zaman bu. Arkadaşlar 102 abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim sizlere verdiğiniz destek için. Videoyu izliyorsanız, hoşunuza gidiyorsa muhabbetimiz, oyunumuz, kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum gerçekten. Call of Duty Mobile'de neler yapacağımızı görelim. Harika oyunlar ortaya çıkaralım. Ve fazla sözü gerek yok deyip başlayalım. Kimler var kimler? Vallahi hiç Türk yok. Bir Metin var sanırım. Metin ben diyor ama. Rakip şekil. Sky var. Sky. Bacım var orada. Otur Pargel. Falan filan. Knockdown'dayım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bu bölüm seviyorum. Hareketli geçiyor. Tavsiye ederim yani bu bölümde savaşmanızı. Şöyle güzel iki tane savaş atalım. Güzel video olsun. Bir oyuncular çabuk gel lan. Normal tam önüme denk geliyor ya. Görüyor musun? Evet. Bu silahı almam lazım. Son 2 saniye, 1 saniye ve rahat başladı. Hop güm diyecek şimdi bak. İlkini ben vurayım lan, bırakın. Dedim mi yaparım. Birinci benim. Başlangıç harika ve ötesi. Uuu bacım bacım 2. Devam. 3 mü? 3 mü? 3 mü? 4 mü? O vurdu beni. Merminin bitecek. Oğlum o ne, kaç kişi ya? 3 adam vurduk, vurulduk anasını satayım. Devam. Devam. Hızlı ve seri. 6-3 ne oğlum, nasıl oynuyorsunuz ya? 6-3 ne ya? Adamı sırtından vurmadım bak, gördünüz mü arkadaşlar? Delikanlılık yaptım, sırtından vurmadım. Bizde sırttan vurulmaz. 9-5 ne oğlum ya? Geri zekalı bunlar, yemin olsun geri zekalı. Adam nereye bakıyor ya? 10'a 7. Biz temizledik, yemin olsun biz temizledik. Bu kadını hep vuruyorum ya. 10'a 8. Amcam gene bu sefer senin sırttan vuracağım. Daha demin ben. 12-9. Sadece ben vuruyorum, anlamıyorum ki bu takım nasıl takım. Vallahi yazık ya. 13-10. Yok böyle bir şey. Arkadaşlar en çok adam öldürme bende olur da bu gerizekalarla birincilik imkansız. Görüyorsunuz yani. 15-12 benden başka adam vuran yok şu an. Belki 12 adamın hepsini ben vurdum. Hatta 14 adam. Yok böyle bir şey ya. Berbat bir takım var elimde. Ama olsun, ağlamak yok. Savaşacağız. Savaşacağız. 18-17 olmuş. Ulan bir önü geçtiğimizi göremedik ya. Seni gördüm. Seni gördüm dostum. 19-20 hala mağlubuz.
Seni de gördüm. Bitti. 20-20 Denizli'ye selam. Evet, solumda solumda bomba bomba solum bomba her şey var. Yok yok. Öne geçtik arkadaşlar sonunda yani. Arkamdan sıkıyor. Pis. Küfür edecektim ama çevirdim. Neredesin oğlum sen? 22-20 şükürler olsun. Oğlum nereye gitmiş lan bunlar? Beyler gelin bakalım. Bizim bölgede misiniz lan? Arıyoruz ama. Bu dayım da hep sırtlı önde geliyor. Gördüm onu. Gördüm onu. Güzel. İnanılmaz bir maç oluyor arkadaşlar. 23-22 yok böyle bir şey. Kesin buradasındır. Yok. Nasıl vurdu lan o beni? 23-23. Bir İHA yardım almam lazım. Şöyle toplu bir kişi. Olsun olsun. Gel buraya. 25. Oğlum nasıl mağlubiz biz ya? Bizim bu adamlar ne iş yapıyor? Gördüm onu. Tek mi yedi? Neyle vurdu lan o beni? 26-29 arkadaşlar. Oğlum çekil git önümden Allah'ım yarabbim. Çekil lan. Bu dayım vuracağım. Bu dayım benden ya. Benim denk geldim ölüyor bu. Hah. Bacım da gelmiş. Arkada bir tane daha var. Sağımda solumda adam var bak. Hop o kaçmış. Yok. Tamam. 30-31. Nasıl 30-31 ya? Bizim vurduğumuz sayılmıyor mu hocam? Şike var. Şimdi 31-31. Çok güzel bir sayı. Hatay'a selam. Hataylı kardeşlerim. 32-31 işte bu. Devam. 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 Evin için atacağım onu ya. Gördüm onu. Çık lan. Çık. Ölme bak. Ölme bak. Ölme. Aferin, sonunda birini öldürmüş. Güzel. Uuu. Nasıl patladı lan o? Aha amcamı gördüm gene. Amca. Amcanın işi bitti. Hop mermi. Tekrar. Merhaba. Öl artık lan. 38-32. Çekil lan, saklan saklan. O da saklanmış. 38-32. Bizden başka adam. Bu çocuktan yeni dirilmiş ama sen bir daha öl bakayım. Lobiye dön. Lobi lobi. Hah amcam gelmiş. Emice. Çok basit oynuyorsun ya. 40-35. Yerde o kobra bu kobra anakonda. 40-30 aldı. Bak bak sırttan vuruyor bak. Delikanlı yakışır mı lan sırttan vurma? Gel yüz yüze düet yapalım birader. 42-37. Vallahi güzel bir bölüm oldu ha. Aha ablam da gelmiş. Amcam da gelmiş. Amcam solumda. Arkamdan vuruyor. Arkamdan vuruyor dostum. Sırttan tabi. Sırttan vurdu yani.
43-39. Şimdi bak. Şimdi bak neler yapacağız. 43-39. Evet. Amına kodum nasıl vurdu beni ya. 43-42 beyler. Biraz daha ciddiyet, 44-42. Oğlum öldür lan onu artık. Gene ben vurdum. 45-42. 43. Oo. İlk adam ben vurdum, son adamı vurmam lazım. 47 ama canım çok az. Sanki ölebilirim. 47-45 ne yapıyor bunlar ya? Hop 48. Hop 49. Son adam benim olsun lan, buraya da getirdim bak. Hepiniz beni izleyin. Hop reis. Vallahi manyak bir savaş oldu. 50-46. Bizim takımdan hiç ümidim yok. Onu geçen var mı bizim takımda merak ediyorum. Şöyle Memo Kayan 20'yi bir izleyin arkadaşlar. Gördüm onu. Vallahi özel silah da açmış. Yemin olsun mahvederdi bizi. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Vallahi zor bir savaştı. Destansı karakterin kilidini aç diyor. Açacağız, açacağız. Biraz daha zaman ihtiyacı var. Birinci benim olduğum adım gibi biliyorum zaten. Adım adım. Ama bizim elemanların 10 adam vurduğunu inanmıyorum ya. Hani onu geçen varsa göstersin. Böyle leş bir takım yok. Hadi oğlum. Benim kill 30 rahat var zaten. 30 rahat var. 36 adam bak. Beyler izleyin. 0. Bak. 5 3. Ben bu takımla kazandım. Artık siz söyleyin yani. Lanet olsun lan size. Çıkalım hemen bir savaşta atalım. İnşallah iyi bir ekip tek gelir. Hemen yeni savaşımıza gelelim. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Onu geçmedi dedim. 5 3 0. Biz bu şekilde kazandık. 36 adam vurmuşuz. Bu oyunun hakkını veriyoruz. Siz de izleyip like atarak benim de hakkımı verebilirsiniz. Eyvallah, şimdiden teşekkür ederim. Şöyle güzel bir savaş daha atalım. Uzun bir savaş oldu. Güzel oldu yani. Benim çok beğendim. Knockdown bizim işimiz dedik. Seviyorum bu bölümü ya. Kimler var? Bronzi var. Medusa Mango var. Fert Tayfur mu lan o? Yok. Başka bir şey. Trend var falanlar filanlar. Daha demin de gördük ama adam 5 adam vurmuş ya. 5. Bir tanesi 3 vurmuş. Bir tanesi hiç vurmamış. 0 nedir ya? Ne yaptın oyunda? Sinirim bozdu. Bakalım biz neler yapacağız. Atla hemen. Atla atla. Knockdown atla. Biz bu bölümü ezbere biliyoruz. Reis bir kişi daha gelsin hemen. Bizim ekibe bakalım. Sana bir sıkayım ya. Şöyle bir alayın izleyin lan beni. Bak bak. Reis'i görüyor musunuz? Bir hareket daha yapayım bak. Neyse. Ciddiye alıyoruz. Tamam. Şimdi oldu. Ben aranıyorum ha. 3, 2, 1. Surra. Hadi bakalım. Hadi beyler. Gör, indir. Bizim işlem bu. O adam ne oldu lan o adam? Ölmedi.
Allah Allah. Şarjörü boşalttım, herif ölmedi ya la. 1-1. Wow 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 hey! Üçü bir arada karışım. Şeker içiniz. Amına koyayım. Üçünü vurduk, biri vurdu bizi. Üçün birini aldık mı? Nasıl oluyor? Neyse. Devam. 5-3. Bu rakibi de ciddiye almak lazım sanki. Seni gördüm. Sen bir gittin oğlum. İçeride. Ooo, pusuya yatmış. Bak ölmüyor da. Öldü. Güzel. Biz vurmadık ama en azından yerini belli ettik. Hadi beyler. 8-5.
Contact with enemy.
Farklı galibiyet aldı. Nereye gitti lan o? Vurdular onu.
I'm down. Need backup.
Önümdeki salak yüzünden öldüm ha. 11-7 gerçi güzel. Hem vuruyorum hem vuruluyorum. 13-10. İlk defa bu kadar çok öldüm galiba ya. Hemen sağa doğru. Bir yerde bir ayakta alalım. Yerde aldık, ayaktası kaldı. Adam pire gibi gidiyor yemin ediyorum bak. Benim arıyordun. Nerede lan o? Uf, beyne. Bir anda adamlar kayboluyor, ben bunu anlamadım. Oyun bizim kazanmamızı istemiyor sanırım. Gördüm onu, çıktı uşağım.
I'm down.
Vallahi indirecekti beni. Bak şimdi ölecek o, bak bak. Ne dedim, ölecek dedim değil mi bak. Biliyorum ya. 26-13. İyi başladık, iyi bitirelim. Hadi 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 hadi.
Enemy in sight.
Nasıl küçük yardım. Resmen ben vurdum onu ya. En azından bunlar iyi ya. Adam 5 adam vurmuş. Yemin ediyorum çıldırdım bir önceki oyunda. Yandın oğlum sen. 30-16. Güzel güzel. Çok güzel. O da benim hakkımda oğlum. Araya girme. Solumda mısın? Neredesin? Oyun nereye atıyorsun beni? Benimle uğraşma. Nereden sıkıyor lan o? Yok sen beni vurdun ya. Bildim yani. 32-20. Şu an öfkelendim bak. Şu an öfkelendim. Gel bakalım. Gel bakalım.
Hoş geldin. Bir. Gel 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 kızdım. Gel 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 gel. Amına kodum ya. Nasıl vuruyor lan o beni? Bir tane vurduk öldük. Devam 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 ke devam ke. Oynayacağına anasını. Böyle oyunun şimdi. Saklan oraya, saklan, çıkma mi? 40-25. Sonradan bari ben vurayım beyler. Oğlum herif ölmüyor, ölümsüzlük mü içmiş lan bunlar? İkisini buldular, bize mi haber vermiyorlar? Bomba attı bana piç. 48. Oğlum kim vurdu lan onu? Hadi kızlar, sizin bölgedeyim. İşte bu, en azından son adam öldürmeyi kurtardık. İkisini bir arada öldürdük sanki. 50-29.